İstanbul Beykoz'da ormanlık alanda işaret fişeği atılması nedeniyle yangın çıktı. Çubuklu Mahallesi Dedeoğlu Caddesi'ndeki ormanlık alanda meydana gelen yangın kısa sürede her yere yayıldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis ve belediye ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü. Şüpheli şahsın emniyette verdiği ifadeye göre evdeyken işaret kazığını ablasıyla merak ettiklerini ve böylece balkonda patlattıklarını kaydetti. İşaret kazığının düşünce söneceğini sandığını söyleyen şüpheli, alevlerin çıkması üzerine yüz on iki acil servisini altı kere aradığını ifade etti. Şüpheli şahıs yangın yerine giderek tüple müdahale ettiklerini de dile getirdi, ardından bilinçli yangın çıkarmak istemediklerini söyledi. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından Beykoz Adliyesi'ne sevk edildi. Yangına neden olan şahıs gözaltına alındıktan sonra tutuklandı.